Selamun Aleyküm. Türkiye'nin, Avrupa'nın gülleri, kıymetli insanlar. Allah'ın izniyle görüyorsunuz. Bakın o kadar destekler verdiniz. Mescidimizi tamamladık. Yetimhanemizi tamamladık. Allah sizden razı olsun. Kız hafızlarını görüyorsunuz. Çantalarda dağıttık. Kur'an-ı Kerim'lerde dağıtıyoruz. Bakın şimdi inşallah erkek hafızlarımız da burada. Ya kıymetli insanlar, böyle tahtalardan, böyle tahtalardan bir tane ayet ezberliyorlardı. Kendi boyları ve ağırlıkları kadar bunlar ya. Şimdi Kur'an'ın 6666 ayetinin yarım kilo 300 gram olarak ellerinde taşıyor bu minik yavrular. Ne kadar güzel bir amel yaptınız. Kur'anlar dağıttınız, çantalar ikram eylediniz ve mescidimizi, yetimhanemizi tamamladınız. 120 tane yetimimiz burada kalıp hafız olacaklar. Allah'ın kelamını okuyup onunla amel edecekler ve Afrika kıtasına hayat ve adalet getirecekler. Allah'ın kelamını yayacaklar. Allah Resulü'nün ahlakını götürecekler. Ne güzel iş yaptınız. Attıkları her adım size yazılacak. Rabbim sizi cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Allah'ın izniyle Habibinin bağrına bastığı ümmet olmaya eylesin. Rabbim sizin geçmişlerinizi de rahmetiyle muamele eylesin. Geleceklerinizi de sizin böyle yaptığınız gibi arkanızdan hayırlar yapacak gelecek eylesin. Hanelerinize saadet, huzur, bereketler ikram eylesin. Ticaretlerinizi zirve eylesin. Allah sizden razı olsun. Evlatlarınızı, torunlarınızı hayırlı eylesin. Esselamu Aleyküm. Afrika Çat'tan, 8000 kilometre uzaktan Mevlid-i Şerifiniz mübarek olsun. Gönül Al Derneği olarak gönüller almaya devam ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun.